Üreme sisteminin birinci videosundayız. Bu videoda erkek üreme sisteminin yapısından bahsedip hormonal kontrolünü göreceğiz. Üreme sistemine geldiğimiz zaman ilk olarak bir genel kavramlarından bahsedelim. Erkek üreme sistemini göreceğiz bu videoda gençler. Daha sonra dişi üreme sistemi ve embriyonel gelişim şeklinde ilerleyeceğiz. Üreme canlıların ortak özelliklerinden biridir. Evet, T Y T bilgisi, üreme, solunum, metabolizma gibi ana başlıklar ortak özelliktir ama alt dallarına indiğiniz zaman mesela eşeyli üreme ortak özelliktir. Doğru bir cümle mi? Yanlış tabii ki de. Çünkü eşeysiz üreme de var. Özellikle M S Ü'de bir yıl çıktı gençler. Hangisi canlıların ortak özellikleri değildir diye. Cevabımız da oksijenli solunum yapmaydı. Çünkü oksijensiz solunum yapanlar da var. Ayrıca da fermentasyonla A T P üreten canlılar da mevcut. Üreme sisteminin çalışması sinir sistemi ve hormonal sistemle kontrol edilir ki bunlarla ilgili birçok hormon göreceğiz. Ayrıca şunu da söylemeden geçmek istemiyorum. Üreme dediğimiz zaman canlıların yaşamı için zorunlu değildir. Fakat neslin devamlılığı için zorunlu bir faaliyettir diyoruz. İnsanlar eşeyli olarak ürerler. Eşeyli üremede gametler hangi bölünmeyle oluşuyordu gençler? Mayoz bölünmeyle ve eşeyli üremede her bir ebeveynin ürettiği hücrelere de biz eşey hücresi ya da gamet hücresi adını veriyoruz. Üreme hücrelerini üreten organları ise gonad diyoruz. Gonad ya da gonad, yani T ile de D ile de yazılabiliyor. Erkeklerde sperm üreten gonadlara testis diyoruz. Dişilerde yumurta üreten gonadlara ise yumurtalık adını veriyoruz. Hatta yine bir T Y T bilgisi. Gonozom dediğimiz zaman ne gelecekti aklına? Eşey kromozomları, otozom ise vücut kromozomuydu. Yani aslına baktığınız zaman gençler, insanlarda mayoz bölünme sonucu oluşturduğumuz hücreler neymiş? Gamet. Bu hücreleri üreten organlara gonad, eşey kromozomlarına ise gonozom. Gonad, gamet, gonozom. Kelimeler birbirine o kadar yakın ki bu tarz kelimeleri gördüğün zaman eşeyle ilgili olduğunu bileceksin. Şimdi devam edelim bakalım. Erkek üreme sisteminin yapısı, yani şöyle bir görevlerine baktığımız zaman neler olabilir? Spermatogenez ile sperm üretimini sağlamak, erkek üreme hormonlarını üretmek, spermleri besleyen sıvılar üretilir ve depolanır. Yani bunlarla ilgili kanallar ve bezler göreceğiz. Spermleri besleyici sıvılar ile dişi üreme organına iletmek. Çok bariz görevler gençler. Yani aynısını biz dişi üreme sisteminde de söyleyeceğiz. Diyeceğiz ki yumurta üretmek, hormon üretmek. Şöyle bir genel hatlarıyla çok rahat düşünebilirsiniz. Erkek üreme sisteminin ben kısımlarını şöyle bir yazı versiyonunu öncelikle görmenizi istedim. Daha sonra zaten şekil üstünden de tek tek yazıp çizeceğim.
Bir çift testis bulunuyor gençler. Testisler diye kısmımız var. Kanal sistemi dediğiniz zaman ise epididymis ve vas deferens. Bunlar kanal sistemini oluşturuyor. Yardımcı bezler seminal kese, Cowper bezi ya da bulboüretral dediğimiz bezdir diğer ismiyle. Bir de prostat bezi mevcut. Erkek eşeği organı ise penis olarak geçiyor. Evet, şimdi bu organların yapısını şekil üstünden bir görmüş olalım gençler. Bir çift testisten bahsetmiştik gençler. Bu bölgelere testis adını veriyoruz. Testislerin içinde ise her bir testiste yaklaşık olarak şöyle siyah bölgeyle çizdiğim yapılar var. Bu yapılara ise seminifer tüpçükleri adını veriyoruz. Seminifer tüpçüklerin içinde tabii çeşitli hücreler var. Sperm ana hücreleri dediğiniz zaman sperm üretiyor. Sertoli hücreleri ise spermlerin beslenmesini, korunmasını sağlayan sıvı üretiyor. Bir de bu tüpçüklerin arasında Leydig hücreleri mevcut. Daha çok bağ dokuya yakındır. Leydig hücreleri ise erkeklik hormonu olarak bilinen testosteron üretiminden sorumlu. Hepsini zaten tek tek detaylı bir şekilde geçeceğim. Şimdi testislerden sonra tabii testislerin etrafında bulunan torbaya da ne adını vermiştik? Skrotum adını verdik. Şimdi burada spermler üretildikten sonra henüz olgunlaşmış değil gençler. İşte hemen testislerin üzerinde bulunan bir kanal var. Buraya biz epididymis adını veriyoruz. Testlerde de çok fazla görürsünüz. Spermlerin olgunlaşıp hareket yeteneği kazandığı bölge epididymis bölgesidir. Burada belli bir gün böyle kalmış oluyor spermler. Epididimisten çıkan spermler, şöyle siyah nokta nokta ilerliyorum. Şu kanalımız ise vas deferens'tir. Burada hem spermler ilerliyor hem de depolanabiliyor gençler. Vas deferens'ten çıktığınız zaman ise mesanenin böyle ön kısmından dolanan seminal keseyle birleşen bir kanal var. Seminal kesede bakın şurası, önce bir bezleri yazalım. Şu bölgeye seminal kese adını veriyoruz. Bir alta indiğim zaman prostat bezi, bir alta indiğiniz zaman ise Cowper bezi, yani bulboüretral bezden bahsetmiştik. Şurası da Cowper bezi. Tabii bu bezlerin de yine önemli görevleri var gençler. Spermin ilerlemesi için sıvı üretiliyor, dişi ortamından korunması için. Bir de özellikle prostat bezi ise hem spermin hem de idrarın aynı anda çıkışını engelliyor. Yani bunu kontrol altında tutmuş oluyor. Şimdi şuradan bahsetmek istemiştim. Vas deferensten çıkan kanal ile seminal kesenin birleştiği bir kanal var. Şöyle çizeyim ben. Bu bölgeye ise ejakülasyon kanalı adını veriyoruz. Bu kanal daha sonra gençler şöyle aşağı ilerliyorum. Bu bölgeye de biz üretra adını veriyoruz. Şöyle yazıyorum yine. Ay, testise doğru gitti de.
Şu kanal neymiş? Üretra. Şimdi boşaltım sisteminden hatırlaman lazım. Bölgemizin adı bakın şöyle yazıyorum. Mesane yani idrar kesesidir şu bölge. Hatta böbrekten çıkan bir yapımız vardı. Şu yapılara da gençler üreter adını veriyoruz. İdrarın çıktığı yere de biz ne adını vermiştik? Üretra demiştik. İşte erkeklerde bu anlamda tek bir kanal var. Yani hem spermin hem de idrarın atıldığı tek bir açıklık var ki bu kanalda bakın üretrada yine bu bölgeden geçmiş oluyor. Dişilerde durum böyle değil tabii ki de. Dişilerde hem idrarın atıldığı kanal var hem de yumurtanın atıldığı başka bir kanal mevcut gençler. Ama erkeklerde tek kanal şeklinde söylüyoruz. Şöyle bir genel hattıyla görmüş olduk en azından. İlerleyelim, tek tek detaylarına inmiş olalım. Testis dediğimiz zaman erkek gonadları neydi? Testislerdi ve bir çifttir. Karın boşluğunun dışında skrotum adı verilen torbada yer alır. Testislerin temel görevi nedir gençler? Hormon salgılamak ve erkek üreme hücreleri olan spermlerin üretilmesini sağlamaktır. Testisler ergenlikten yaşlılığa kadar, artık ölene kadar günde yaklaşık olarak yüz yirmi milyon sperm üretiyor. Yine erkeklerde ve dişilerde farklılıklar var. Erkeklerde ergenlikten artık ölene kadar, yaşlılık dönemine kadar diyoruz. Her gün sperm üretimi mevcut gençler ve her gün yaklaşık yüz yirmi milyon spermden bahsediyoruz. Ama dişilerde durum böyle değil. Dişiler daha anne rahmindeyken onun rahminde yumurtalar üretiliyor ve yine tabii ergenlik dönemine geldiği zaman hormonlar kontrolünde mayozun belli bir seviyesine kadar geliyor. İkincil oosit olarak adlandıracağız onları da. Tabii spermle karşılaşırsa dölleniyor. Karşılaşma olmadığı zaman yumurta her ay dışarı atılmış oluyor. Ki menstrual döngü olarak da bahsedeceğiz. Embriyonun gelişimi sırasında karın boşluğunda bulunan testisler doğumdan önce ya da sonra da olabiliyor tabii. Testislerin skrotuma inmesi sperm yapımı için gereklidir. Çünkü sperm oluşumunda mesela burası yıldızlı bilgi yine karşına gelebilir. Sperm oluşumunda görev yapan enzimler vücut sıcaklığından iki derece daha düşük sıcaklıkta görev yapıyor. Dolayısıyla bu sıcaklık önemli. Olmadığı sürece sperm üretimi gerçekleşmez çünkü. Şunu da söylemiş olalım, yine M E B kitabında geçiyor. Testislerin o bölgesinde bulunan kaslar havalar soğuk olduğu zaman kasılarak testisleri vücuda doğru yaklaştırıyor. Havalar sıcak olduğu zaman ise testisleri vücuttan uzaklaştırıyor. Bu şekilde sıcaklığı kontrol altına almış oluyor. Her testis içinde yaklaşık olarak bin adet kıvrımlı seminifer tüpçüklerinden bahsettik. Şimdi seminifer tüpçüklerde neler bulunur? Şöyle bir genel hattıyla bakarsak Sertoli hücreleri, Leydig hücreleri ve sperm ana hücrelerinden bahsettik gençler. Sertoli hücreleri dediğimiz zaman spermlerin beslenmesini ve korunmasını sağlayan sıvı üretiyor. Bir de spermlerin gelişmesi sırasında atılan sitoplazmik atıkları fagositozla yutmuş oluyor.
Sperm üretimi sırasında da yine hormonal düzenlemede görev alıyor. Kısa bir şekilde ne diyebiliyormuşuz? Sertoli hücreleri spermin beslenmesini ve korunmasını sağlar. Seminifer tüpçüklerin bağ dokuya yerleşmiş olan kısmında. Tabii biz seminifer tüpçüklerde bulunur olarak söyledik gençler ama ben yine şöyle yazayım, bazı sorularda detay çıkabilir. Bakın şöyle şöyle seminifer tüpçükler var ya, içinde sperm ana hücreleri ve Sertoli hücreleri mevcut. Ama ara bölgelerinde ise Leydig hücreleri olmuş oluyor. Yani Leydigler aralarda bulunuyor. Tekrar tekrar hatırlatalım. Leydig hücrelerinin görevi ise testosteron ya da diğer androjenleri, erkeklikle ilgili hormonların üretilmesini sağlıyor. Sperm ana hücresi dediğimiz zaman ise sperm ana hücresi ile mayoz bölünme ile spermler üretilmiş oluyor. Genel hattıyla bu şekilde gençler. Erkek üreme sistemi bir tık daha basittir. Kavramları iyi dinledikten sonra çok rahat test çözebilirsiniz. Epididymis kanalları yine önemli bilgi, yıldızlamıştım. Spermlerin olgunlaştığı ve hareket yeteneği kazandığı bölgedir. Olgunlaşan spermler ise epididimisten bu sefer vas deferens dediğimiz kanalla ilerliyor. Burada da salgı bezlerindeki sıvılarla birleşiyor. Spermler kanal boyunca ilerliyor. Hem de buradaki salgılarla da yine beslenmiş oluyor. Vas deferens kanalı idrar kesesi üzerinden dolanarak söylediğim bir kanal vardı gençler. Seminal keseden de gelen kısa bir kanalla birleşiyor. Bu kanala da ejakülasyon kanalı demiştik. Ejakülasyon kanalı da üretraya bağlanıyor. Tabi üretra erkeklerde hem üriner sistem hem de üreme sisteminin ortak bölgesidir. Spermler ve idrar aynı bölgeden, yani üretradan dışarı atılmış oluyor. Yardımcı bezlere geldiğimiz zaman spermlerin hareket etmesini ve beslenmesini sağlayan sıvılara biz semen adını veriyoruz gençler. Yardımcı bezlerimiz kimlerdi tekrar hatırlayalım. Seminal kesecikler, prostat bezi, bulboüretral bez yani Cowper bezi olarak söylemiştik. Spermin atılması için bakın şurayı ben yine yıldızlıyorum. Spermlerin atılması sırasında prostatı çevreleyen istemsizce çalışan kaslar kasılıyor ve spermi üretraya boşaltırken aynı zamanda da idrarın geçişini engellemiş oluyor. Yani prostat bezi için şunu söyleyebiliyoruz. Sperm ve idrarın aynı anda çıkışını engelliyor gençler ki önemli bir mekanizmadır. Prostat bezi de belli bir yaştan sonra büyüyebiliyor ve kanserleşebiliyor gençler. O yüzden aslında hem kadınların hem de erkeklerin özellikle belli bir yaştan sonra hekim kontrolü altında olması gerekiyor. Seminal keseler ve bulboüretral bez yani Cowper bezleri oluşturdukları sıvıyla spermleri dişi üreme sisteminin Asidik ortamından koruyor. Bakın yine burası önemli bir cümle. Dişi üreme sistemi neymiş? Asidik. Dolayısıyla spermlerin orada rahat bir şekilde ilerlemesi lazım. İşte etrafına bu şekilde sıvı kaplanarak spermlerin en azından yirmi dört saat, otuz altı saat yani bir iki gün kadar orada kalmasını sağlıyor gençler. Ayrıca bu sıvı da sonuçta idrar da geçiyor aynı kanaldan. Orası hafif asidik bir yapıda. Üretranın asitliğini de nötralize etmiş oluyor. Evet, son olarak da penis diyoruz, yani çiftleşme organıdır. Sperm, yardımcı bezlerin salgıladığı sıvılar ve idrar. Penis yardımıyla dışarı atılıyor gençler. Peniste yine kan damarı yönünden zengin ve sertleşebilen doku klonu bulunuyor. Baş kısmında bulunan deri kıvrımı ise sünnet olarak bilinen cerrahi operasyonla alınabiliyor. Tabii ki de bunlar inançlara göre değişir. Spermatogenez dediğimiz kısıma geldiğimiz zaman ise ne demek bu? Sperm ana hücresinden sperm üretimine spermatogenez diyoruz. Bakın genez oluşum demek. Spermatogenez sperm oluşumu demek. Kelimeler diyorum ya bazen kolaylaştırıyor işimizi. Şimdi gençler şöyle ben yanlarına yazmak istiyorum. Sperm ana hücresine biz spermatogonium adını veriyoruz. Bakın spermatogonium neymiş? Sperm ana hücresi ve sperm ana hücreleri hangi yapıdadır? İki N yani diploid yapıdadır. İlk başta görüyorsun yalnız sperm ana hücresi hangi bölünmeye geçiriyormuş? Mitoz bölünme ve bir mitoz sonunda iki tane hücrem oluşuyor. Tabii mitoz bölünme geçirmesinin bir faydası var. Yani aslında olması gerekiyor. Neden? Bir mitoz sonunda bakın bir tane hücre tekrar tekrar mitozla çoğalıyor. Bir tane hücreyi de mayoza sokuyor. Bu şekilde milyonlarca sperm üretilmiş oluyor. Evet, şurada tekrardan yazıyorum. Yine bu hücrem de benim sperm ana hücrem, yani spermatogonium dediğimiz hücremiz gençler. Mayoza soktuğumuz hücremizin adı ise birincil spermatosittir. Bakın spermatogonium dedik, birincil spermatosit diyorum. Spermatogonium gibi birinci spermatosit de yine hangi yapıda? iki N yani diploid yapılıdır. Mayoz birin sonuna geldiğim zaman işte al sana yine T Y T bilgisi. Mayoz ve mitozu çok iyi bilmen gerekiyor ki burada çok daha rahat ilerleyebilesin. Mayoz birin sonunda, sitokinez birin sonunda kromozom sayısı yarıya iner gençler. Mayoz birin sonunda iki tane hücrem oluştu ama hücrelerim artık haploid yani N yapıda olmuş oluyor. Mayoz birin sonunda oluşan hücrelere ise ikincil spermatosit adını veriyoruz gençler. Yani ikinci spermatositler ne yapılıdır? Haploid N yapılıdır diyoruz. Mayoz iki sonunda artık zaten haploid şeklinde devam ediyor. Mayoz iki sonunda dört tane haploid yapılı hücremiz oluşuyor ve bu hücrelere biz spermatit adını veriyoruz. Bakın spermatitler küre şeklindedir.
Bir tık daha böyle sperm görüntüsünü almaya çalışır. Ben aynı M E P'teki görüntüyü çizmeye çalıştım. Yani şu bölgeye gençler bakın şurayı çiziyorum iyice. Bu yapılara da hala biz spermatit diyoruz. Yani daha büyük sitoplazması olan bir yapıya dönüşüyor. İşte farklılaşma sonucunda epididimiste olgunlaşıp farklılaşır demiştik ya. Görüyorsun spermlerin hacmi küçülüyor, sitoplazması küçülüyor. Bu oluşan yapıya da biz artık ne adını verdik? Sperm adını veriyoruz. Tekrar söylüyorum, spermler nedir? Haploid yani en yapılıdır. Şimdi şöyle hızlıca tekrardan üstünden geçeceğim. Spermatogenez ne demekti? Sperm ana hücresinin sperme dönüşmesi olayına spermatogenez diyoruz. Spermatogonium sperm ana hücresi demekti. İlk olarak bu ana hücre mitoz bölünme geçiriyor. Bir mitoz sonunda iki tane hücremiz oluşuyor. Tabi bunlardan birini mayoza sokuyordu. Bir tanesi mitoz geçirmeye devam ediyor ki milyonlarca sperm bu şekilde oluşuyor. Mayoza soktuğu hücreye gençler birincil spermatosit adını veriyoruz. Mayoz bir sonunda oluşan hücreye ikincil spermatosit, mayoz iki sonunda oluşan hücreye spermatit ve spermatitler farklılaşıp olgunlaştıktan sonra tabi nerede farklılaşıp olgunlaşıyordu? Epididimiste ve artık bunun adı ne olmuş oldu? Sperm olmuş oldu. Spermlerimizde ne dedik? Haploid yapılıdır. Evet, spermin yapısını görelim o zaman. Spermi üç şekilde inceleyeceğiz. Baş kısmı gençler, şurada bir orta bölüm mevcut. Bir de yine M E P kitabında özellikle geçen, normalde hep kamçı diyoruz ama kuyruk olarak geçiyor. Bunu da tekrar tekrar belirtmiş olayım. Baş kısmına baktığımız zaman tabii haploid yapılı bir neyimiz mevcut burada? Çekirdeğimiz. Hemen bunun böyle sonuna doğru gençler şu bölgede sentriyoller mevcut. Sentriyoller. Bir de ön bölgesinde gençler Golgi tarafından oluşturulan enzimler mevcut. Bu bölgeye akrozom adını veriyoruz. Akrozom bölgesinin önemi ise gençler sperm yumurtaya koştuğu zaman sonuçta yumurtanın içine girmesi gerekiyor. Sperm çekirdeğinin döllenme o şekilde gerçekleşiyor. E, dış zarını eritmesi lazım. Yumurtanın o dış zarına da zona pellucida adını veriyoruz. Zona pellucida'yı eriterek içeri girmesini sağlayan bölgeye akrozom diyoruz. Şimdi sentriyollerden bir tanesi gelişerek aynı zamanda da mikrotübüllerle birlikte kuyruğu oluşturuyor gençler ve kuyruğun bu şekilde hareket etmesi sağlanılıyor. Orta bölgede özellikle bir organelimiz var ki kimdir bu? Mitokondri. Mitokondri ürettiği A T P'ler sayesinde e, kuyruğun hareketini buradan bir enerji lazım sonuçta. Mitokondriden gelen enerjiyle sağlamış oluyor.
Bir de gençler sperm yumurtanın içine gireceği zaman bakın buradan kopuyor, öyle düşün. Yani mitokondriden sonraki kısım orta bölüm ve kuyruk kısmı dışarıda kalıyor. Sperm çekirdeği olan kısım içeri giriyor. Dolayısıyla mitokondri çocuklara kimden geliyor diyoruz? Anneden gelir. Babadan gelen ise sentrozom yani sentriyollerdir şeklinde söylüyoruz. Şimdi bir tur böyle anlatırken de yine üstünden geçmek istedim. Kısaca gençler yine tekrarlayayım. Sperm haploid yapılıdır. En kromozomlu çekirdeğe sahiptir. Ön kısmında akrozom bölge bulunur. Sindirici enzimler vardır burada. Yumurta zarını eriterek içeri girmekle sorumlu bölgedir. Sentriyoller bulunuyor. Yine kuyruğun hareket etmesini sağlayan ama bu hareket içinde A T P gerekli. Orta bölümde hangi organel bulunuyor? Mitokondri bulunuyor. Buradaki A T P ile kuyruk ya da kamçı olarak da söyleyebildiğimiz kısmın hareket etmesi sağlanıyor diyoruz. Evet, son kısmımızda erkek üreme sisteminin hormonal kontrolü gençler. Bunu da gördükten sonra olayı zaten bitirmiş oluyoruz. Hormonal kontrole geldiğimiz zaman tabii bunlar daha güzel şekilde notlarınızda her bir detay detay yazıyor. Çeşitli hormonlardan bahsedeceğiz ki endokrin sistemde zaten bir tur üstünden geçtik. Burada da bileceğin iki üç tane hormon var. Kimlerden salgılanıyor tekrar tekrar söylemiş olacağız. İlk olarak kontrol kimde? Hipotalamusta. Hipotalamus G N R H dediğimiz bakın gonadları uyarıcı faktör. Dikkat! G N R H nereden salgılanıyor? Hipotalamustan. Kimi uyarıyor gençler? Hipofiz bezinin ön lobunu. Özellikle ön lob diye de söylüyorum. Çünkü F S H ve L H nereden salgılanıyor? Ön lobundan. Bazı testlerde yine detay sorusu çıkarsa özellikle vurguluyorum. Hipofiz bezinin ön lobundan iki tane hormon salgılanıyor. F S H ve L H. F S H neydi? Folikül uyarıcı hormon. L H ise lüteinleştirici hormon. İşte bunlara gonadotropinler diyoruz gençler. Yani eşey organlarını uyarmaya giden hormonlar. Bakın özellikle buralara dikkat edin. Der ki size F S H testislerden salgılanır. Aman diyeyim, yanlış. Testosteron dediğimiz zaman nereden salgılanır? Testislerden. Tabii şunu da söyleyelim. Yine testosteron, erkeklerde mesela östrojen, progesteron gibi hormonlar böbrek üstü bezinin kabuk kısmından da salgılanabiliyor gençler. Ama bizim şu anda ana konumuz burası olduğu için bu şekilde ilerliyorum. F S H ve L H salgılandığı zaman folikül uyarıcı hormon testislerde özellikle hangi hücreleri uyarıyor? Sertoli hücrelerini. Sertoli hücrelerini uyardığı zaman işte spermatogenez yani sperm üretimi başlıyor gençler. E tabi bir de L H'ın etkisi var. L H hormonu sayesinde testislerdeki bu sefer kimler uyarılıyor? Leydig hücreleri. Nasıl kodlayabiliriz? L L zaten bak ikisi de L ile başlıyor. Oradan kafanda kalabilir. L H sayesinde Leydig hücreleri uyarılıyor ve tabi Leydig hücrelerinden bir hormon salgılanıyordu. Kim?
Testosteron hormonu, erkeklik hormonu. Testosteron da yine spermatogenezin yani sperm üretimini arttırıcı bir hormondur gençler. O yüzden bu olaylar, bu hormonlar birbirini destekliyor. E tabi sonsuza kadar mı? Testosteron seviyesi belli bir değerin üzerine çıktığı zaman hemen negatif geri bildirim yani negatif feedback yapıyor. Hipofiz bezine ve hipotalamusa diyor ki tamam diyor, salgılarını azaltabilirsin. Negatif feedbackle testosteron seviyesi azalıyor. Bir de Sertoli hücrelerinden inhibin dediğimiz bir hormon salgılanıyor. İnhibin, inhibitör, bakın bu kelimeler azaltıcı, engelleyici hep bu tarzda kullanılıyor. İnhibin hormonunun yaptığı negatif geri bildirimle de hipofiz bezine negatif geri bildirim yapıyor. Bu şekilde zaten F S H salgısı da yine azalmış oluyor. Tabii F S H, L H salgıları azaldığında işte testosteron salgısı azalıyor. Spermler de yine bu şekilde üretimi azalmış oluyor. Daha sonra sperm üretimi tekrar devam ediyor, tekrar azalıyor. İşte vücut da bu şekilde homeostazi yani iç dengede sağlanıyor diyebiliriz gençler. Testosterondan bahsetmek istiyorum bir de. Testosteron erkeklerde ikinci eşey karakterini belirleyen hormondur. Erkeklere neler sağlar peki? Kemik gelişimi, protein sentezi, hücre bölünmeleri, sakal bıyık oluşumu, özellikle bakın vücudun şekillenmesi, bunları sağlayan erkeklik hormonu olarak geçen hormon testosteron hormonudur. Bunları böyle tek tek yazmadım. Sizler dinlerken notumun altından çizerseniz daha iyi olur diye düşünüyorum. Erkek üreme sistemi bu kadar gençler. Diğer videoda görüşmek üzere.